Selamlar brokalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir videoyu çekeceğim.
Kim istedi bunu? Mehmet Doruk 0. Mehmet, dedin ki birinci dakikadaki efekt nasıl yapılıyor?
Öl artık. Bak işte.
Şu sanırım.
Bak mesela ben öne baktım, arkadan öldüm. Böyle takımın Allah belasını verir.
Bunun benzerini yapacağız. Lakin bak bir tane çocuk çok güzel bir şey yazmıştı. Autotune nasıl yapılır diye bir video yazdım. Şuraya bakın. Bu arkadaş şunu vermişti. Meme'ler için olan flanger diye bir efekt. Şimdi onu yapacağız. Şimdi Premiere Pro'dayız kankalar. Şu an bir problem yoktur umarım ekranda. Yok. Şimdi Premiere Pro'da yapacağız bunu. After Effects'i zaten Waveform falan yapıyorsunuz. Burada Waveform var mı bilmiyorum. Mesela Premiere Pro render ayarları diye bir videomu çektim attım. Sonra bununla kompozisyon oluşturdum. Bunlar basit şeyler. İlk olarak bir bölümünü keselim bunun. Komik montaj ne oluyor?
Selamlar bropalar.
Öyle bir şey oluyor. Neyse. Şimdi bakın FX bölümüne geldik. Audio FX'e geldiğimizde şimdi burada flanger olacak. Veya direkt flanger diye aratalım. Flanger diye arattığımızda Audio FX'in içinde zaten klasör halinde yapmışlar. Bu eski sürümlerde klasör halinde olmayabilir. Flanger tuttuk, attık flanger'ı ve edit'e geldik. Şimdi kankimiz yazmış. Şurada nerede? Demiş ki delay time, bir de final delay time var. 9.77 demiş. Yapıyoruz. 9,77. Sonra 17.84. Hazır ayar. Mimler için olan. 360 derece. İlk önce sesi yapıyoruz. Feedback 38. 38,2. Hertz ayarı 5.597. Ulan nasıl bulmuşsunuz bunu birader? Tamam. Special Effect kısmını şey yapıyoruz ve mix'i sona çekiyoruz demiş.
Ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir videoyu çekeceğim.
Çok komik oldu. Şimdi kapatıyorum. Yüzüme yakınlaşıyorum.
Selamlar brokalar.
Bu kadar. Sonra efektlerimize geliyoruz. Video FX'ten Distortion'da, Distort'ta yani bir tane efekt var kankim. Hangisi de Turbulent Displace. Üstüne attım. Sonra ben burada mesela şöyle bak. Böyle bir efekt.
Selamlar brokalar, ben Onur Naci
Böyle yamuk yamuk oldum.
Öztürkler. Bugün sizlerle
Ulan ne kadar kasıyorsun ya? Ha, 4K açmışım, pardon.
Selamlar brokalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir video çekeceğim.
<laughs> Çok iyi olmadı mı ya? Dur kanka, aramayın bir.
Selamlar brokalar.
<laughs> Dur şimdi bak, buradan ayarları falan oynatabiliyorsun. Abi terso yapalım.
Selamlar brokalar, ben Onur Naci
<laughs> Böyle bir efekt yapıyoruz.
Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir video çekeceğim.
Yani bunun yapma mantığı Turbulent Displace denen özellik var mesela. Bu birinci bu şekil bozulma efekti. İstersen bak Turbulent Displace'le şey de yapabilirsin. Mesela geldin amount'u birinci karede eksi 75 yaptın, ikinci karede böyle yaptın, çok yaptık pardon. Biraz daha böyle yaptın ve sona başa sona koydun. Bak oynamaya başlayacak.
Selamlar brokalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir video çekeceğim.
Düzeldi, tekrar bozuldu falan da. Heh, böyle. Ulan ne hale geldim be. Böyle bir şey yapabilirsin. Sonra Wave Warp denen efekt üstüne atarsak bir de bu var. Bunda sanırım şu efekt onu yapıyor işte. Az önce videoda gördüğümüz efekti yapıyor.
Öztürkler. Bugün sizlerle uzun zamandır planlamış olduğum bir video çekeceğim.
Böyle enteresan bir şey oluyor. <laughs> Şimdi kim? Mehmet Doruk 0. Ulan telefonu en iyisi ben bir uçak moduna alayım kankalar. Böyle bir efekt. Şimdi sen sordun ki şunu nasıl yapıyoruz? 1.01'de.
Bak işte bak mesela ben öne baktım, arkadan öldüm. Böyle takımın Allah
Bak bu da Turbulent Displace'te yapılmış bir efekt. Sonra komik autotune ses efekti nasıl yapılırın altında bir tane Semih Şanlı adlı kankim Bropam flanger efektinin kodlarını vermiş. Flanger efektlerinin kodlarını geliyorsun şu ayara getiriyorsun. Bak bunu büyütebiliyor muyum? Büyütemiyormuş. Şu ayara getiriyorsun. 9,77, 17.84, 360, 38.2, 5,597. Altta Special Effects açık, Mix sonda.
Naci Öztürkler. Bugün sizlerle uzun
Sonra istersek tint efekti de verebiliriz. Bir diğer soruyu alalım.
zamandır planlamış olduğum bir video çekeceğim.
Biraz azaltalım böyle. Heh.
Selamlar brokalar, ben Onur Naci Öztürkler.
<laughs> Komik oldu.